Resulullah buyurdu, belliğu anni velevâye. Bu kadar dini size ben getirdim. Bu kadar ayeti hadis size ben getirdim. Ama siz benim tarafımdan bir ayet bile olsa ulaştırın. Ulaştırın demek, ulaştırıcı aletleri kullanın. Ulaşım vesilelerine teşebbüs edin. Yoksa bu ulaşmaz ki. Burada bin kişiyle kalır, iki bin kişiyle kalır. Nasıl ulaşacak bu? Şimdi bu kayıt altına alınmasa kimin kafasında kalacak üç gün sonra? E, kayıt altına alınacak. Ondan sonra yayılacak. Hoca bana ne buradan? Sana ne buradan? Millete şunu dinleyin demek. Şu sohbeti dinleyin diyeceksin. Adam da Yahudi Hristiyanlara benziyorsa Allah muhafaza tevbe edecek, istiğfar edecek. Onlarla dostluğu ilişkiyi kesecek. Ondan sonra onlara benzeyen kılık kıyafeti, onlara benzeyen itikadı, huyları üzerinden atacak. Böylece bir İslam boyasıyla, Allah'ın boyasıyla boyanacak. Sıbgatallah! Allah'ın boyasıyla boyanın diyor Allah. Ve men ehsenu minallahi sıbga. Boyası Allah'tan daha güzel olan var mıdır? Allah bizi İslam boyasıyla boyamıştır. Bizim Hristiyan boyasıyla, efendim vaftiziyle ne işimiz var? Onlar doğanı suya sokup çıkarıyorlar. Kutsal su diye işte vaftiz ediyorlar. Bizim buna ne ihtiyacımız var? Bizi Allah İslam boyasıyla, İslam fıtratıyla boyadı. Bizi bu fıtrat üzere yarattı Allah. Şimdi biz başka boya aramayalım. Başka renk aramayalım. Başka elbise aramayalım. Başka kılık kıyafet aramayalım. Başka yol aramayalım. Allah'ın yolu bir, dosdoğru yol cennete çıkıyor. Buna uyalım. Şeytanın yolları çok. Her Allah'ın yolunun her tarafı sağı solu şeytan yoluyla dolu. Hepsi seni çağırıyor. Bana bak, bana gel. Bakarsan Allah muhafaza. Bir baktın mı meraklanırsın. Bir dinleyeyim, bir bakayım, o da ne diyor, bu da ne diyor. Ondan sonra arada kendini bulasın. Yoldan çıkarsın. Onun için Allah وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ cemî'â. O birbirine kavga etmeye kalkan sahabeye indirdiği ayetlerde hepiniz Allah'ın ipine topluca sarılın. Allah'ın ipi Kur'an'dır. Bir ucu Allah'ın kudret elindedir. Bir ucu sizin elinizdedir. Yani Kur'an öyle bir ip ki ona tutunduğun zaman Allah'ın seni çekeceği ipe tutundun. Hiç Allah'ın seni çekeceği ip kopar mı? Heh. Ama diğer ipler pamuk iplikleri yani. Bunlarla nereye gideceksin? Kuyuna kuyuya insen dibinde kaldın ya. Ancak Kur'an ipi seni çıkarır. Ve lâ teferrakû, sakın ayrılmayın. Ehli sünnetten ayrılmayın. Kur'an'dan ayrılmayın. Sahabeden ayrılmayın.
Vezkurû ni'metellahi aleykum. Allah'ın sizin üzerinizde ne kadar iyiliği var. Hatırlayın o iyiliğini. İz kuntum a'dâen. Siz birbirinize düşmandınız. Bak, kan davalarınız vardı. Evs'le Hazrece söylüyor. Hepimize duyuruyor. Feellefe beyne kulûbikum. Allah kalplerinizin arasını bir araya getirdi. Bu kalpleri bir araya getirebilecek güce sahip ancak Allah'tır. Allah'tan başka kimse iki kişinin kalbini bir araya getiremez. Ona bunu sev diye trilyon verseler, buna da bunu say diye, sev diye trilyon verseler, belki gösteriş, görüntü, icabı, menfaat için bir şeyler yapar yağcılıklar ama kalbin kaynaşması insanın kendi elinde de değildir. Çünkü kalbimiz bizim elimizde değildir. Biz kalbimize istediğimizi sevdiremeyiz, istediğimize kızdıramayız, istediğimizi beğendiremeyiz. Çünkü kalp Allah'ın tekallübündedir. Kulûbul ibâdi beyne isba'ayni min asâbi'ir rahman yukallibuhâ keyfe yeşâ. Müslim hadisinde bütün kulların kalpleri Allah'ın kudret parmaklarından iki parmağın arasındadır. Onu istediği tarafa çevirir. Şimdi benim şu iki parmağım arasında bu böyle de gidiyor, böyle de. Nasıl ki senin bir kağıt elinde iki parmağın arasında istediğin tarafa alt üst edebiliyorsan, şu milyarlarca insanın kalplerini Allah istediği anda istediği tarafa çevirir. Ama o insan kendi kalbine bile laf dinletemez ve buyuramaz. O zaman ben sizin kalplerinizin arasını birleştirdim. فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِي اِخْوَانَ. Siz Allah'ın İslam nimetiyle kardeş oldunuz. Bu İslam kardeşliğidir. Bu bir yerde bulunmaz. Ana baba bir kardeşin kafir olsa, hiç tanımadığın adam, zenci, haçta görmüyor musunuz? Endonezyalısı, Malezyalısı, efendim Çinlisi, Japonu, efendim zencisi, Habeşlisi, sipsiyah adam ne kadar sevimli oluyor. Nasıl sarılıyorsun? Saflara giriyorsun değil mi? Bu işte üç milyon, dört milyon insan, hiç birbirini tanımayan insanın o şekilde birbiriyle kaynaşması. Görmüyor musun Allah'ın mucizesini, İslam'ın kardeşlik müessesesini? Sizi ben kardeş ettim. Yoksa kim kimin derdini çeker? Kim kimin ayak kokusunu çeker? Kim kimin ağız kokusunu çeker? Kim öbürünün ayağını bastığı yere alnını koyar da secde eder? Bu İslam ısındırmasıdır. Şuradan kim bir, bir araya gelir de burada oturur? Para dağıtsan adam gelmez. İki kişi yan yana sıkıştım, ayağıma bastı bilmem ne. Bunlar imandan gelir, İslam'dan gelir, kardeşlikten gelir.